Sandiya, hala dikiş mi dikiyorsun? Okula gitme vakti geldi ya.
Suraç, annem birkaç mendil dikmemi istemişti. Ama henüz bir tane bile yapamadım.
Bunu sonra düşünürüz. Hemen gitmemiz gerek. Yoksa geç kalacağız. Mendilleri yarın dikersin. Şimdi okula gitmen lazım. Bırak.
Tamam.
तुमने जो देखे सपने सुहाने, उन सपनों को अपना बनाने।
तू धड़कन में जान पिया जी, मारे होठों की तू मुस्कान पिया।
थारो मारो मिलन ऐसो लागे रे साथी जैसो दिया और बाती, दिया और बाती हम।
Gel Sandiya. Okula kadar ben bırakayım seni. Hatta sınıfına, hatta sırana. Öğretmen derse girdiğinde, yoklama almak için adını söylediğinde... Aa, Sandiya Rati, sen de buradayım dersin. Elini böyle kaldırırsın işte. Sandiya, biliyor musun? Seni dışarıda mutlulukla bekleyeceğim. Ve orada ikimiz adına dua ediyor olacağım. Sandiya, bunu söylememe gerek yok. Bunu biliyorum. Yine de çok çalış, olur mu?
Sadece dersine konsantre ol. Başka şey düşünme. Ben dışarıda olacağım. Muhtemelen bir yerde bir çay ocağı bulur. Bu soğuk havada orada vakit geçiririm. Gerçekten Sandiya. Bu sayede sen içeride dersini dinlerken ben de dışarıda hava almış olurum, değil mi? Sen iyi misin Sandiya?
लागे है मुझको सारा जहां अपना मुझे।
Evdeki herkes yatmıştır ama ben bir gidip bakayım. Annem de az önce odasına gitmişti. Birazdan evin bütün ışıkları söner. Biz de rahatça çıkarız. Sandiya, bu zorlu bir yol. Ama ben buna inanıyorum. Bu yolda el ele yürürsek amacımıza ulaşabiliriz. Umarım elimi bırakmazsın. Ben gidip bakayım. Kimse yoksa hemen çıkarız, ha?
Vakit bulabilirsem bunu orada hallederim. Elle dikebilirim. Bugün üniversitede ilk günüm baba. Anne, dualarınızı eksik etmeyin. Ben de ortak hayalimizi gerçekleştirebileyim. Suraj da benden çok şey bekliyor. Umarım onu hüsrana uğratmam.
Anneme bunu söz verdim. Tatlıları ben yaparım dedim. Bu sözümü tutmak zorundayım.
Ama Santos, beş kilo tatlıyı tek başına mı yapacaksın? Bu mümkün değil. Gelinlere...
Ne diyorsun? Bu işi gelinlere yaptırmak, erkeklerden kadınların saçındaki beyazları kopartmasını istemek gibi olur. Sabaha kadar bir tepsi tatlı bile yapamazlar. Bunu benim yapmam lazım. Aslına bakarsan, Suraj'dan yardım isteyebilirdim. Ama hayır. Zaten bütün gün dükkanda çok çalışıyor. Bir de bununla uğraşamaz.
Neden öyle bakıyorsun? Henüz o kadar yaşlanmadım ben. Beş kilo tatlı ne ki? Tek başıma halledebilirim. O kadar. Herkes uyuyunca mutfağa gireceğim.
Sen bilirsin Santos, ben karışmıyorum. Ee, oh.
Ee, Mina ne oldu ha? Gecenin bir yarısı nereye? E, ha?
Şşş!
O.
Sessiz ol biraz. Ya biri duyarsa? Bak canım, gece vakti ev bu kadar sessizken yüksek sesle konuşma. Karınca bile bu vakitte adımlarını dikkatli atar. Ben bir bakayım demiştim. Herkesin uyuduğundan emin olmak istedim. Eğer ayakta kimse yoksa benim için depoya kadar gidip dibek taşını getirir misin?
Hı? Ne? Dibek taşı mı?
Evet.
Dibek taşını ne yapacaksın Mina? Üstelik gecenin bu vakti.
Ah, bir gün olsun laf dinle. Doktorun bana verdiği ilaçları öğütüp sonra bal karıştırıp yiyeceğim. Daha şifalı bir şey düşünemiyorum. Göreceksin. Sonrasında kimse erkek evladımız olmasına engel olamayacak.
Günü geldiğinde öğreneceğiz bunu. Ama şimdi beni evimde hırsız durumuna düşürme. Hayır hayır hayır, böyle şeyler isteme.
Aa, benim için yap.
Olmaz dedim.
Yaparsın.
Hayır olmaz. Ya çekip durma.
Yaparsın Vikram'cığım.
Hayır hayır olmaz dedim.
Lütfen hatırım için.
Hayır.
Lütfen benim için, benim için, benim için.
Olmaz. Ama...
Lütfen, lütfen, lütfen.
Hı?
Ay, şş, önce bir bakayım herkes uyumuş mu? Tamam mı? Bekle. Evet, kimsecikler yok. Herkes çoktan yatmış.
Başımı derde koyacaksın. Kendi evimde hırsız durumuna düşüreceksin.
Bir gün olsun laf dinlesen.
Bu deli beni öldürtecek.
Vikram?
Ne oldu oğlum?
Anne, anneciğim. <gasps> Su içmeye gelmiştim.
Su mu? Ama ben odana bir sürahi su koymuştum oğlum.
Şey anne, odada bardak yoktu da ondan geldim. Neyse anneciğim, uykum dağılmasın, bana müsaade.
Vikram neden iki büklüm yürüyor? Bütün gün dükkanda yerde oturduğu için sırtı tutulmuştur. Bu yüzden olmalı. Ey yüce Tanrım!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.